Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugünkü serimizin adı tek videoda beş konu beş net cepte. Çok önemli bir konu. Aslında ben konuları biraz daha böyle Ö S Y M'nin önem verdiği sıraya göre e, belirledim. Şöyle tahtada gördüğünüz üzere bir sözcük türleri konusu var. Konuyu kısaca tekrar edeceğim ve bununla birlikte örnekleri de pekiştireceğiz. Ben bunu size zaten toplulukta yapıyordum. Şu arkadaşımız şey diyordu, hocam biz bunu hiçbir yerde görmedik, hiç duymadığımız bilgileri yazıyorsunuz, ne kadar da güzel ediyorsunuz, bunun da bir videosunu çekin dediniz. Ben de sizi kırmadım. Gün bugün o hazırladığımız, toplulukta yazdığım, yazmadığım, yazmadıklarım da var. Ee, yeni bir seri olduğu için bunu videoya eklemek istedim. Sizin de bu noktada istediğiniz konular varsa, şimdi ben en çok çıkanlardan başladım. Ee, varsa mutlaka e, söyleyin. İşte hocam sözcük türleri, anlatım bozuklukları, yazım yanlışları hangisi ise hiç fark etmez. Onları da dikkate alacağım arkadaşlar. Bu arada kendinizi belli etmek ve beni de mutlu etmek için, sizin için emek veriyorum çünkü, dersi beğenmeyi unutmazsanız o zaman da mutlu olmuş olurum. Peki hemen derse geçiyorum. Vakit kaybetmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi sözcük türleri çok önemliydi. Bu e, ver, vereceğim taktikte iki tane kural söyleyeceğim. Aslında kural değil, bu benim tekniğimdi. Sözcük türlerinde biz ne yapıyorduk? Okey yöntemini kullanıyorduk. Burada da onu yapacağız ama onun dışında başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ne sözcüğü Ö S Y M'nin çok sevdiği bir sözcük. Sözcük türlerinde çok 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 fazla kullanıyor bu söz, sözcüğü. Bir ismin yerine tutar veya çekim eki alırsa soru zamiri oluyor. Hangi anlamına gelirse soru sıfatı oluyor. Niçin anlamına gelirse de soru zarfı oluyor. Evet, bu bilgiyi siz videodan da biliyordunuz. Ama bir tekniğimiz daha vardı. Yerine taş koyma tekniği. Bunu örnekle göstermek istiyorum. Bana yurt dışından ne aldın? Ya da bana pazardan ne aldın? Bana marketten ne aldın? Gerçi şu an bir yerlere çıkamıyoruz, biliyorsunuz ki yasaklar var, artık tam kapanmayla birlikte evdeyiz ama e, bu örnek de aklınızda kalsın. Yerine taş koyuyorum. Bana yurt dışından ne aldın mesela? Parfüm aldın, değil mi? Şu anda bu ne? İsmin yerine geçmedi mi arkadaşlar? İsmin yerine geçti. E, o zaman ismin yerine geçen sözcük zamirse ve bunu soru yoluyla sağlıyorsam işte sana soru zamiri. Bir ismin yerini tutar demiştik zaten. Ne tür müzikleri dinlersin? Bak şimdi. Sıfatta iki tane teknik var dedim. Hangi anlamına gelirse soru e, soru zarf yok pardon. Hangi anlamına gelirse soru sıfatı. Evet, bir o teknik, bir de ikinci tekniği göstereceğim. Ne tür müzikleri ya da hangi müzikleri diyebilir misin dersin. Direkt soru sıfatı diyorsun. Ama ikinci tekniği gösteriyorum. Ne tür müzikler, işte klasik müzik, ne bileyim istediğiniz aklınıza gelen ne varsa ismi etkiliyorsunuz siz şu anda. İsmi etkilediğiniz için sıfat oldu. Soru yoluyla etkilediniz. Soru sıfatı oldu.
Ne bakıp duruyorsun? Niçin anlamına geldi mi? Geldi. O zaman yapıştır soru zarfını. Cevap hemen çıktı. Ama şunu da yapalım. Bir kendi diğer tekniğimizi de kullanalım. Ne bakıp duruyorsun derken mesela sevdiğim için bakıp duruyorum. Sinirlendiğim için bakıp duruyorum. Hareketi etkiledin. Hareketi etkilersen zaten zarf olduğunu artık adım gibi biliyorsun. Hap bilgilerimizle devam ediyoruz canlar. Evet, şimdi çok önemli bir bilgi. Sıfat fiil olan bir sözcük gördünüz. Onu artık biliyorsunuz H K Ş tekniğiyle. Ama bir de şeyi soruyorlardı. Sıfat fiil aynı zamanda adlaşmış sıfat fiil de olabiliyor. Onu nasıl ayırt edeceğim hocam? Sıfat fiil adlaşmış sıfat da olabilir. Bunu unutmadım. Bu cepte. Nasıl oluyor peki? İsim düşüyor ve sıfat adlaşıyor. O zaman ne diyorum? İsim düşerse sıfat adlaşır. Bunu unutma. Ve bunun artık ad olduğunu da unutma. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Nasıl anlıyorum? Şimdi buradaki dıkın sıfat fiil olduğunu anladın. Peki bu niye adlaşmış sıfat fiil? Çünkü yanında isim yok, düşüyor. Umduğu şeyi, değil mi? İsim düştü. Ya da bulduğu yemeği, isim düştü. İşte sana adlaşmış sıfat fiil. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Aslında çalan insanı kastetmiyor musun? Evet, onu kastettin. İsim düştü. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım demiş şair. Yapanlarını derken yapan arıları kastediyorsun ama söylemedin. Söylemedin, kastettin, isim düştü, sıfat adlaştı arkadaşlar. Gençler biliyorsunuz ki yazım yanlışları her sene soru getiriyor ve soru gelen bir kısım var. Şimdi ondan bir bahsetmek istiyorum. Şuna bir dikkat edin. Tanrı, Allah, ilah sözcükleri özel ad olarak kullanılmamışsa küçük harfle başlar. Eski Roma tanrıları derken bakın küçük harf kullanıyorum. Neyi sormuştu? Eski Yunan tanrılarını sormuştu. Büyük harfle yazmıştı ama yazım yanlışı vardı. Küçük harfle yazılacak. Yine şu da çok önemli, daha önce soru geldi. Yer ve millet adları ile kurulan tamlamalarda sadece özel ad büyük harfle başlar. Brüksel lahanası dediğimde Brüksel büyük harf, lahana küçük harf çünkü bu artık cins. İngiliz anahtarı dediğimde belki görsel olarak bazen öğrenciler şey düşünüyor. Hocam ya bu cins ad niye İngiliz'i büyük yazıyorum? Ama orada işte yer ve millet adını kullandığın için. Roma sikkesi dediğinde yine Roma'nın R'si büyük. Kayseri pastırması derken K büyük, P küçük. Hollanda ineği derken H büyük, I küçük. Bunlara dikkat etmeniz önemli arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sözcükte yapıyı anlatırken benim şöyle çok önemli iki tane videom vardı. Başlıkları şuydu. Bu sözcüklerin kökü isim kök, bu sözcüklerin kökü fiil kök. Bunlar sözcükte yapının temel taşlarıdır. Siz isim kök, fiil kök ayrımını yapamıyorsanız O konuyu da anlamakta zorluk çekersiniz. O videoları eğer izlemediyseniz onlara bir bakın. Ondan sonra tekrar buraya dönün derim. Burada da yine böyle farklı kelimeleri konuşacağız. Kelimelerin nereden geldiklerini bilmek o yüzden önemli diyoruz. Evet, bu sözcüklerin kökü fiil. Büyük kelimesi nereden gelir? Büyümekten gelir. Konu kelimesi nereden gelir? Konmaktan gelir. Bir konu oluşturabilmek için zihninize bilgilerin konması gerekir değil mi? Ya da süre kelimesi nereden gelir? Sürmekten gelir. Kovaladı kelimesinin kökü kovmaktır. Kovmaktan kovalamak şeklinde devam edersiniz. Doğu kelimesinin kökü doğmaktan gelir. Işık kelimesinin kökü ışımaktan gelir. Hava ışıdı der eskiler, değil mi? Uyku kelimesinin kökü uymaktan mı gelir? Yoksa şurada bir u mu düşmüş değil mi? Buna dikkat. Burada da kökü şur- şuradan alıyorsunuz. Uyumaktır aslında diyorsunuz fiil kök. Sonra fiilden isim diye devam ediyorsunuz. Görev kelimesinin kökü nereden gelir? Yine görmekten gelir arkadaşlar. Vakti zamanında WhatsApp bizi ve sizi kandırıyor demiştim. Şimdi o kandırmanın tekrar bir ispatını yapma zamanı geldi de geçiyor bile arkadaşlar. Şu an izlerken ya da izledikten sonra hemen bir WhatsApp'ı açın. Orada çevrim içinin bitişik yazıldığını göreceksiniz. Ama bu yanlış. Zaten bizim K artı K tekniğimizde de yeni bir anlam yok değil mi arkadaşlar? Çevrim içi. Siz şu anda benim çevrimimin içindesiniz. Biriyle WhatsApp'ta yazışırken siz oradaysanız çevriminin içindesinizdir. O yüzden yeni bir anlam olmadığı için ayrı yazmanız gerekir. Ama biz bunun yine kuralını da söyleyelim. K artı K'den gidiyorsunuz biliyorum ama bazı arkadaşlarımız K artı K'yi hala anlayamamışlar. Yorumlardan onu anlıyorum. O yüzden ben e, çok böyle ezber yapmayı sevenler için o kuralı da vereceğim. Ama K artı K hayat kurtarır. E, çok böyle kurallarla boğuşmak istemiyorsanız, ama bazı öğrenciler kural seviyor. O zaman onu da verelim. Nedir kuralımız? Dış, iç, sıra sözcükleriyle oluşturulan birleşik sözcük ve terimler ayrı yazılır arkadaşlar. Sıra dışı. Bak K artı K'ye gel. Sıranın dışında. Yani herkesle aynı değil demek. Yeni anlam yok, ayrı yazdım. Yurt dışı. Yurdun dışındayım. E, yeni anlam var mı Allah aşkına? Yok. Ayrı yaz. Yurt içi. Yeni anlam yok. Ayrı yaz. Kural iki. Hatırlarsanız size üç tane kural vermiştim arkadaşlar yazım yanlışlarında. Hayat kurtaran kurallardı. Geçen sene ve bu sene örnekleri de değiştirdik biliyorsunuz ki sürekli yeniliyoruz. Ee, onlara eğer ki o şekilde böyle ezber yapmak istemiyorsanız sayfalar dolusu işte kelimeleri e, çıkarıp da duvarlara yapıştırmak, işte ekran koruyucu yapma, ekran şey yapmak, ne yapıyorsunuz artık bir şeyler yapıyorsunuz. Hiç gerek yok bunlara. Ya da yanı sıra derken yine yeni anlam yoktur. O yüzden ben ayrı yazıyorum. Evet, şu özelliğim de çok önemli arkadaşlar. Yine K artı K'den gideceğim ama e, size yine bir bilgi olarak bunu da bir aktarayım.
Belirtisiz isim tamlamaları ama bazıları kalıplaşarak birleşik ad oluştururlar. Şimdi tamam, bunların bir, bitişik yazılmalarının nedeni farklıdır ama birleşik ad oluşturmaları da soru getirebilir. Mesela şöyle der. Bu bilgiyi verir sana, der ki bazı belirtisiz isim tamlamaları kalıplaşarak birleşik ad oluşturur. Aşağıdakilerin hangisinde buna uygun bir kullanım vardır? Sorabilir. Hep, hep söylüyordum ya, birleşik bitişik meselesi. Mesela ben ne diyorum? İşte çevrim içi bitişik yazılmaz. O birleşik bambaşka bir şey. Buradaki birleşik artık kelime oluşturması, o farklı bir şey. E, bitişik yazmak artık bitişik, yani ayrı yazmamak demektir. Peki gökkuşağına gel. Gökkuşağı K artı K'de artık yeni anlam oluşturdu. Sen bu yüzden bunu bitişik yazdın ama aynı zamanda da bir birleşik ad da oluşturdu. Ya da yavru ağzı, ne yavrudan bahsettin ne ağızdan, artık bir renkten bahsettin. K artı K'de yeni anlam oluşturdun, bitişik yazdın ama aynı zamanda bir birleşik ad da oluşturdun. Bir tane daha örnek vereyim, hadi son bitiriyorum. Hanım eli yine aynı şekilde K artı K'de. Tabii bağlam da önemli. Burada bağlamı da söyleyeyim. Söylerken renk vesaire diyorum ama işte ne diyelim? Hanımeli çiçeği bahçemizde açmıştı dediğimde artık K artı K'de yeni anlam olduğunu ve bitişik yazdığımızı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, özel serimizin sonuna geldik. Dediğim gibi dersin başında da hangi konulardan ihtiyacınız varsa bana söylerseniz onlara ağırlık veririm. Ee, ama bunun devam etmesini istemiyor da olabilirsiniz. Tabii bu da bir seçenek. İstemiyorsanız istemiyoruz da derseniz yine farklı bir seçenek de düşünebiliriz arkadaşlar. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.